Bazı şehirleri özlemek, tek gözlü bir odaya toplaşıp annenin yaptığı sıcak tarhana çorbasıyla ısınmayı özlemek gibidir. O şehrin sokakları annelerin ellerine benzer. Ağrıdan çatlayacak gibi duran alnını okşar durur gecenin bir yarısında. Annelerin duası varsa şehirlerin de duası vardı mırıldanıp durduğu. Bu başağrılarım beni öldürecek biliyor musun? Kalk, Kudüs'e gidelim. Allah şehrine gidelim. Allah bizi gözetsin, korusun, kollasın Kudüs hatırına. Kalbimizin ağrısı, başımızın ağrısı, ruhumuzun ağrısı hafiflesin şehre yaklaştıkça. Tarhana çorbası içer gibi içimize çekelim. Gökyüzünde yaratılıp yeryüzüne indirilen bu şehrin sokaklarını. Kudüs'ün bulutlarından tesbih yapıp subhanallah çekelim. Peygamber sükunetine erelim şehrin sokaklarında. Tur'a çıkalım. Bağıralım boğazımızı yırtarcasına. Rabbimiz, Rabbimiz biz de aşk ehliyiz. Bize de yüzünü göster. Tur dağı paramparça olsun aşktan. Kalbimiz paramparça olsun. Kalk, Kudüs'e gidelim. Yahya peygamberin yanında büyüsün çocuklar. Elleri taş tutacak yaşa gelsin. Kalpleri aşk tutacak yaşa. Sokaklarına atalım kendimizi. Adımızı söyleyelim kontrol noktalarında. Horlanalım, ezilelim, bekleyelim saatlerce, vazgeçmeyelim inatla. Kalk, Kudüs'e gidelim. Çöp bidonlarının arasında dolaşalım. Bak şu küçük çocuk var ya, vuracaklar onu. Hani babasının arkasında duran, başını babasının sırtına dayayan çocuk, işte o. Vuracaklar birazdan onu. Çöp bidonlarının arasında dolaşalım. Endişe etme. Çocukların kalbine değen kurşunlar sekmezler hiçbir yere. Mescide gidelim. Yıkılacaksa üzerimize yıkılsın, boş ver. Sen elimi sıkı tut, korkma. Mescide gidelim. Bir bayram namazı kılalım şehirle birlikte. Zekeriya'nın yanında saf tutalım. Ve Musa'nın ve İsa'nın ve Yakup'un. Bekle. Birazdan Ömer de gelir buralara.
Bak, şu beyaz sakallı adamı görüyor musun? İşte, işte onun tekerlekli sandalyesini itelim birlikte. Nereye gitmek isterse oraya gidelim. Hayfa'dan aldığımız portakalları ikram edelim. O çok sever. Birlikte Zeytin Dağı'na çıkalım. Şehre bakalım doya doya. Kalk, Kudüs'e gidelim sevgilim. Allah bizi gözetsin, korusun, kollasın Kudüs hatırına. Kalbimizin ağrısı, başımızın ağrısı, ruhumuzun ağrısı hafiflesin şehre yaklaştıkça. Kalk, Kudüs'e gidelim sevgilim. Kudüs'e gidelim.